Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimize yeni bir video ile devam ediyoruz. Bundan önceki videolarımızda Arduino'nun eski sürümünü, Arduino'nun arayüzünün eski sürümünü kullanıyorduk. Bundan sonraki videolarımızda yeni ide ile yeni arayüze devam edeceğiz. Dolayısıyla bu yeni arayüzde neler yeni, neden yeni arayüze geçmemiz gerekiyor? Bu videoda bunlara değinmiş olacağız. Yeni arayüzün kullanımıyla ilgili temel bir başlangıç yapmış olacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arduino'nun yeni arayüzünü sizlerle birlikte tanıyalım. Arduino öğreniyorum serimizin en başından itibaren aslında yeni arayüz vardı ama lakin bu zamana kadar yeni arayüzü sizlerle birlikte hiç uygulamadık. Yeni arayüz üzerinden kodlama yapmadık. Bundan sonraki Arduino öğreniyorum serimizin içerisinde yeni IDE'yi, yeni arayüzü kullanıyor olacağız. Dolayısıyla öncelikle Arduino'nun yeni arayüzünde neler yeni, bunları birlikte bir öğrenelim. Şimdi hemen bilgisayarımıza geçelim. Yeni arayüzü nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız ve bizi neler karşılayacak hep birlikte kavrayalım. Arduino'nun resmi web sitesinden arduino.cc web sitesi üzerinden software'e tıklıyoruz. Bizi burada yeni Arduino 2.2.1 serisi karşılıyor. Daha önceden Arduino'nun bu 2 serisiyle başlayan yeni IDE'sini indirmişseniz zaten sizdeki güncel haldir. Güncel değilse güncellemeniz gerekir. Buradan kullanmış olduğunuz işletim sistemine göre download etmeniz gerekiyor. Ben Windows tabanlı kullandığım için Windows 10 64 bit olanı tıklıyor ve indiriyorum. Gelen sayfadan Just Download diyerek yeniden inmesini bekliyorum. İndirmiş olduğumuz IDE burada. Kurulumu tıpkı klasik Windows üzerinde kurulan dosyaların kurulumu gibi ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır da diyebilirsiniz. Doğrudan tıklayabilirsiniz. Zaten bu konuda bizi uyarıyor olacak. Gelen pencerede doğrudan ileri ileri ve kabul ediyorum seçeneklerini seçmeniz gerekir. Ekstra herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Kabul ediyorum dedikten sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Kurulumun bitmesini bekliyoruz. Evet, kurulum bittikten sonra bitir diyerek program çalışmasını bekliyoruz. Baktığımız zaman yeni arayüz bizim alışık olduğumuz diğer arayüzden farklı. Zaten bizim önceki kurulumumuz, önceki IDE'mizde bilgisayarımızda hala kalmaya devam ediyor. Yanına şimdi onu da açmak istiyorum.
Yeni arayüz ve eski arayüz gördüğünüz gibi yan yana. Yeni arayüze baktığımız zaman bayağı bir artık modern görünmekte, daha teknolojik görünmekte. Dolayısıyla eski arayüzü kullanmaya devam edebilirsiniz ama bir takım yenilikler var. Şimdi sizlere bu yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Siz dilerseniz eski arayüzü kaldırmak zorunda değilsiniz. Yeni arayüzü kurduğunuz zaman eski arayüzünüzde yine bilgisayarınızda kullanmaya devam edebilirsiniz. Eğer alışkanlıklarınızdan vazgeçemiyorsanız eski arayüzü de bilgisayarınızdan kaldırmak zorunda değilsiniz. İki arayüz de aynı anda bilgisayarınızda bulunabiliyor. Eski arayüzü şimdi kapatıyorum. Yeni arayüz eskiye oranla biraz daha modern dedik ama tabii ki klasik alışık olduğumuz butonlar ve menüler yine yerli yerinde. Onların yerleri değiştirilmemiş ama ekstra gelen özellikler var. İlk başta bu yeni ideye baktığımız zaman en büyük devrimlerden bir tanesi yeni arayüzde, yeni idede kod tamamlama özelliği gelmiş ki bu önceki sürümde yoktu. Kodları maalesef kendimiz yazmamız gerekiyordu. En iyi özelliklerden bir tanesi kodun bir kısmını, baş kısmını siz yazdığınız zaman kod tamamlama şeklinde kodun diğer kısımları benzer kodlar yukarıdan aşağı sıralanıyor. Biraz sonra buna bakacağız. Yine en iyi özelliklerden bir tanesi bulut özelliği gelmiş arkadaşlar. Yazmış olduğunuz kodları kullanıcı adıyla giriş yaptığınız zaman bu bilgisayarda, yani kullandığınız bilgisayarda olması yerine bulut tabanı üzerinde yine dosyalarınıza erişebiliyorsunuz. Bu da yine yeni ide ile birlikte gelen özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda bir de bir özellik daha eklenmiş. Debugger bütün kartları desteklemese de bu geriye dönük veya kod hata ayıklama ile ilgili debugger özelliği gelmiş ama lakin bu bütün kartları desteklememekte. Bununla ilgili detaylara ilerleyen başka bir videomuzun içerisinde tekrar değiniyor olacağız. Şimdi arayüze baktığımız zaman dosya, düzenle, eksiz araçlar ve yardım menüsü alışık olduğumuz arayüzdeki temel üst menü özellikleri. Burada dosya menüsü altında tercihlere gelerek buradan temanızı değiştirebilirsiniz. Bende koyu yüksek karşılıklı tema geldi ama ilk kurduğunuz zaman gelen tema bu özellikte geliyor arkadaşlar. Ben daha önce kurduğum için bende biraz önceki tema farklıydı ama siz ilk kurduğunuz zaman bu ideyi size böyle bir tema gelecek. Bu temayı tercihler menüsü altından renk temasını koyu ya da buradaki diğer seçenekleri seçerek farklı hale getirebilirsiniz. En iyisi koyu gibi olabilir. Yani koyu tercih edebilirsiniz. Kodların hem görselliği açısından koyu tercih edilebilir. Klasik olarak burada yazmış olduğumuz kodları derliyoruz ve kartımıza yüklüyoruz. Ve yine debug özelliğini kullanabileceğimiz yeni bir menü buraya da üst tarafa eklenmiş durumda. Bu hemen sol tarafta ise dosya klasörleri görüyoruz. Burada klasörleri seçtiğimiz zaman bizim daha önce kullanmış olduğumuz, daha önce yapmış olduğumuz bilgisayarımızda kayıtlı olan örnekler buraya bu klasörün içerisine geliyor. Bu klasörü siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Arduino'nun Yapmış olduğunuz dosyaları hangi klasöre kaydedilebileceğini yine pratik bir şekilde önceki çalışmalarınız buraya kaydedildiği zaman bu dosya menüsü altında görünüyor. Hemen onun altında ise kart yöneticisi bulunuyor arkadaşlar. Burada Arduino ile ilgili kartları kurabilir ve bunlarla ilgili idare ve yöntemleri yapabilirsiniz. Zaten bu IDE'yi kurduğunuz zaman Arduino'nun birçok kartı hazır şekilde tanımlı gelecektir, kurulu gelecektir. Bu alışık olduğumuz kartların dışında bir kart satın alacak olursanız, kullanmak isterseniz yine buradan kartları güncelleyebiliyorsunuz. Kartları da bu menü altından, hemen dosyanın altındaki menü altından kart yöneticisinden düzenleyebiliyorsunuz. Kartınızın türüne göre güncellenmesi gereken Arduino'da diğer kartlarla ilgili seçenekleri türden belirleyebiliyorsunuz. Hemen bu menünün altında kütüphaneler yer almakta arkadaşlar. Bu da Arduino'muzun içerisinde yine alışık olduğumuz klasik kütüphane mantığında, lakin biraz daha pratik. Bu sol taraftaki menüye yerleştirilmiş durumda. Halihazırda elinizde var olan kütüphaneleri güncelleyebilir ya da sahip olmak istediğiniz, yeni eklemek istediğiniz kütüphaneleri buradan kurabilirsiniz. Kütüphanenin ismini biliyorsanız doğrudan kütüphane yöneticisinin içerisine yazarak Arduino üzerinden güncelleme yapmak mümkündür arkadaşlar. Hemen aşağıda debugger özelliği demiştik. Yeni eklenen özelliklerden bir tanesi hata ayıklama modu. Lakin bu şu anda bazı kartlarda kullanılabildiği için, özellikle Arduino Uno gibi bir kartta kullanılamadığı için bu menüyü şimdilik es geçiyorum. Bununla ilgili ilerleyen derslerimizde detaylı bir videoya yer verebiliriz. Hemen aşağıda ise kodlarımızın içerisinde bir kelime belirterek arayabiliriz. Yazmış olduğumuz kodla veya belirlediğimiz bir değişkenle ilgili kodlarımızı tek tek gezmek yerine buraya kodlarımızla ilgili arama kutucuğuna yazdığımız zaman hangi satırda nerelerde belirttiğimiz kelime yazılmışsa bu şekilde erişebiliyoruz. Mesela sıcak kelimesini 3 farklı noktada kullanmışız örnek dosyada ve onları gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Bu da en iyi özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü bazen bazı kelimeleri, yazdığımız bazı kelimeleri nerede yazdık diye özellikle değişkenlerle ilgili arama durumunda kalabiliyorduk. Çok fazla kod satırı içerisinde kelimeleri gözden kaçırabiliyorduk. Bu da yine bu IDE içerisindeki en iyi özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Buradaki menüden kart ve port seçiyoruz arkadaşlar. Eğer ki sizin kartınız burada görünmüyorsa kart yöneticisine gelerek Arduino Aware Boards içerisinden Uno kullanıyorsanız Uno ve diğer kartlarınızı seçebiliyorsunuz. Ben Uno'yu kullanacağım için Uno'yu seçtim şu anda ve Arduino'mu bilgisayarıma bağlamak istiyorum. Arduino'yu bağladıktan sonra gördüğünüz gibi doğrudan port seçmemizi istiyor ve portunu da seçiyorum. Artık Arduino'muzu bilgisayarımıza tanıttık ve portunu seçmiş olduk. Yeni diyerek bir yeni dosya oluşturmak istiyorum.
Bu yeni IDE içerisinde en iyi özelliklerden bir tanesi de kod tamamlama demiştik. Bunu öncelikle aktif etmeniz gerekiyor. Dosya menüsü altından tercihlere gelerek burada aşağıya doğru inerek burada editör hızlı önerileri seçeneğini aktif edip tamam dememiz gerekiyor. Daha sonra bunu aktif ettikten sonra artık kod tamamlama özelliği aktif oluyor. Örneğin pin mode yazacak olduğumuz zaman biz ilk kelimeleri yazdığımız zaman bununla ilgili tanımlamalar da hemen peşi sıra gelmekte. Ben pin yazdım. Gördüğünüz gibi pin mode komutunu ve pinle ilgili diğer kullanılabilecek seçenekleri bana sunmuş oldu. Pin yerine input yazacak olduğum zaman ise yine in ile ilgili, inputla ilgili yazabileceğim diğer kelimelerin ne olabileceğini tahmin ederek bana sıralamış oluyor. Gördüğünüz gibi bu da kodları ezberlemek zorunda kalmadan, özellikle bazı kodlar var, sürekli sık kullanmadığımız kodlar var. Bazen karıştırabiliyorduk büyük harf küçük harf duyarlılığı konusunda zihnimizden kaçabiliyordu. Dolayısıyla bu da yine güzel bir özellik olmuş oldu. Mesela dijital yazınca dijital ile ilgili yazabileceğimiz bütün komutları gördüğünüz gibi sıralıyor. Büyük harf küçük harf duyarlılığını da buradan görebiliyoruz. Biz yanlış yazsak dahi bize zaten bunun doğrusunun ne olması gerektiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu kodu yazmanız gerekiyor diyor. Seçtiğiniz zaman da direkt zaten hemen kodu seçebiliyoruz. Yani bize tamamlamak istediği kodu gösterdiği zaman seçerek hemen o kodu aktif etmiş olabiliyoruz. Yeni IDE ile birlikte gelen en iyi özelliklerden bir tanesi de seri ekran. Seri port ekranını buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Hem de seri çiziciyi aktif edebiliyoruz. Seri port daha önceki de şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Aynı anda iki farklı IDE'yi çalıştırdığınız zaman bir tanesinin seri ekranını görebiliyorduk. Yani alıcı ve vericiden oluşan iki tane bir IDE'yi aynı anda aktif ettiniz. İki tane kartınız var. Bir tanesi alıcı, bir tanesi verici. Birinin seri ekranını izlerken diğerinin seri ekranını göremiyordunuz. Çünkü port seçtiğiniz zaman hangi portu seçerseniz o IDE'nin seri ekranını gösteriyordu. Bu yeni IDE ile birlikte artık iki farklı dosyayı çalıştırabilir ve dolayısıyla da seri ekranlarını ayrı ayrı görebilirsiniz. Ve seri ekran için yeni bir sayfa açmak zorunda da değilsiniz. Hemen bunu şurada yapalım, örneklendirelim. Biliyorsunuz seri haberleşmeyi başlatmamız lazım. Bu kodumu şimdi Arduino'ma gönderiyorum. Derleme bitti. Kod yüklendi dedi. Şimdi seri ekranımı açıyorum. Gördüğünüz gibi seri ekranı açar açmaz burada hemen şurada yazılar döndü. Tabi bir sorun var. Sorun nedir? Sorunumuz bizim bant hızımız. 9600 bant hızını seçmem gerekiyordu. Onu da buradan yine eski klasik alışık olduğumuz yöntemle baud rate'yi seçebiliyoruz.
Bu şekilde. Yine burada satır sonu, yeni satır başı gibi seçeneklerde alışık olduğumuz ekranda var. Tek farkı hemen aşağı kısımda seri ekranı açtığımız zaman hemen aşağı kısımda seri ekranı burada gösteriyor olması en iyi özelliklerinden bir tanesi bu yeni IDE'nin. Artık iki farklı dosyayla çalışırken alıcı ve verici gibi ya da işte gönderdiğiniz mesajları ve geri dönüşleri gördüğünüz iki farklı IDE'de aynı anda hem port seçerek farklı farklı seri ekrandan verileri takip edebiliyorsunuz. Bu da yeni gelen özelliklerden bir tanesi olmuş yeni IDE ile birlikte. Artık yeni IDE ile birlikte klasik kullanmış olduğumuz IDE'deki mantığa benzer alt menüler bulunmakta. Buralara şu anda değinmiyorum. Zaten ihtiyacımız oldukça, kullandıkça buralara değiniyor olacağız. Bundan sonraki projelerimizde özellikle yeni çekeceğimiz eğitim serisi içerisinde Arduino projelerim serisine yer vereceğiz. Bu serilerde de yeni IDE'yi kullanıyor olacağız. Yine orada da zaman zaman bu yeni IDE'deki yeni gelmiş özellikleri de değiniyor olacağız. Bugün sizlerle birlikte Arduino'nun yeni IDE'sine göz atmış olduk. Bu yeni arayüzde neler yenilenmiş, ek özellikler neler gelmiş, eski arayüzde olmayan, eski programda olmayıp da yeni arayüzde neler gelmiş, bunlara kabaca değinmiş olduk. Bundan sonraki projelerimizde de zaten bu IDE'yi kullanacağımız için menülere ve diğer alt menülere o videolarımızda değiniyor olacağız. Eğitim serimizi takip eden arkadaşlar yeni IDE'de yeni özellikleri kavramaya devam edecek. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.